Abi şimdi bütün bunları geçtik. Biz geçen konuştuk seninle. Bu ev almak hayal mi oldu diye. Gel bir de bunun yanına araba ekleyelim abi ya. Bu ÖTV olaylarından sonra. Benim dudağım uçukladı.
Ama bizim cari açığı kapatmamız lazım. O yüzden eskiden bir araba bize, bir araba devlete alıyorduk. Artık bir araba bize, iki araba devlete alacağız.
Bu geçen sen anlatmıştın. Biz dedin şeye biniyorduk, eşeğe biniyorduk.
Evet, eşeğe ata biniyorduk.
Onun var mı vergisi falan abi? Ondan da alırlar şimdi. Tüh.
Yok, eşek ve eşeğe evi yok, vergi yok. Sıpasına da vergi yok.
Vallahi yavaştan oraya doğru gidiyoruz abi.
İyi, ama gidersek çok iyi olur. Eskiden her evin önünde bir eşek bir at vardı. Şimdi araba var, vergi ödüyorlar. Eşeğe ata olsa vergi ödemeyecekler.
Yol geçiş ücreti alırlar abi en kötü. Buradan Kadıköy'e gitsek, karşıya geçsek
Ha, ha olabilir. Plaka, eşeğe plaka takarlarsa olur.
takarlar, onu yaparlar. Yani gider abi, oraya kadar gider. Biz TOGG'u konuşmuştuk. TOGG'un sedanı çıktı demiştik. Şimdi geçen gün bir açıklama geldi. Yeni bir açıklama zaten. Abi Almanya'da TOGG daha ucuzmuş yahu.
E diyorum kiraz da ucuz, araba da ucuz. Ama sen Türk vatandaşı olmanın hasletini, şerefini taşıyorsun. Bir araba sana, iki araba devlete alamıyor musun yani? Yabancıya mı gidiyor? Devlete gidiyor.
İki araba bile az yani devlete.
Az üç araba almamız lazım. Bir araba bize, üç araba devlete. Alman'da öyle bir şeref yok demek ki bir arabayı alıyor vergisiz.
Bizde olur mu abi hiç öyle ya vergisiz?
Biz ama o zaman kim yiyecek paraları?
Ha, belki doyan birileri gelir abi ya veya doyarlar.
Yok. Doymak ayrı bir şey. Bizim vatandaşımız da onu ister. Kaşınır o. Sırtı kaşınır. Diken ister, diken.
Bugünkü konumuz diken abi. Günü, gündemi özetleyen tek şey. Vatandaş dikeni seviyor.